Merhaba çocuklar. Bugün matematik kitabımızdan sizlere 119. ve 120. sayfaları ödev vermiştim. Şimdi birlikte bu sayfaları cevaplayalım. Yalnız bu sayfayı cevaplamadan önce size konu anlatım videosu göndermiştim. Ödev yapmaya başlamadan önce o konu anlatım videosunu da izlemenizi sizden istiyorum. İlk önce açıklamayı okuyalım. Aşağıdaki şekilleri inceleyelim. Köşeli olan cisimlerin kutusunu boyayalım. Şimdi çocuklar biz kenar ve köşeyi görmüştük geometrik şekillerde. Kare, kare, üçgen ve dikdörtgende. Bakın burada bir zeka küpü var. Bu zeka küpünün yüzlerini birbirinden ayıran şu çizgiler var. Görüyor musunuz? Bakın uzunluklar var, çizgiler var. Bu çizgilerin birleştiği noktalara biz köşe diyoruz. Özellikle bu sivri yerleri işaretliyorum. Bu sivri yerleri biz köşe diyoruz. Bakın şuradaki şekle baktığımızda da zaten şurada bakın köşeleri göstermiş. Bu şu yüzleri birbirinden ayıran çizgilerin birleştiği yerler köşe. Bakın şu sivri yerler özellikle. Şimdi zeka küpüne tekrar bakacak olursak zeka küpünün köşeleri olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şu sivri kısımlar köşe. O yüzden ne yapıyorum? Kutusunu boyuyorum. Alttaki şekle geçelim. Bakın bu şeklimiz bir davul galiba. Bu şekilde ise, bu resimdeki şekilde ise yuvarlak olduğu için, yüzeyi yuvarlak olduğu için bunun köşesi yoktur. O yüzden bunun kutusunu boyamıyorum. Hemen onun yanındaki şekle bakalım. Bakın yine bunun da bakın şu çizgilerin birleştiği yerler var. Yine bunun da köşeleri olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden yine kutusunu boyamam gerekiyor. Bakın burada bir pil resmimiz var. Pil resmine baktığımızda yine bunun da yüzeyi yuvarlak olduğu için, bu şekil yuvarlak olduğu için bunun da köşeleri yoktur. Geçiyorum o yüzden. Bakın burada bir hediye paketi var. Yine hediye paketinin de bakın şu sivri yerlerini kalemimle işaretliyorum. Bu şeklinde köşeleri olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden yine kutusunu boyuyorum. Diğer mavi renkli şeklimize bakalım. Yine bu şekilde yuvarlak bir şekilde olduğu için bunun da köşesi yoktur. O yüzden geçiyorum. Bakın altta bir çadır resmi var. Bu çadır resminde yine bakın sivri yerlerini işaretleyebiliyorum. Yani köşelerini. O yüzden bu şeklin, bu çadır resminin köşesi vardır. Yine kutusunu boyadım.
Bakın en sondaki şeklimiz de yine bir kutu galiba. Mısır kutusu galiba. Yine bunun da bakın şu sivri yerlerini yani köşelerini işaretleyebiliyorum. O yüzden bunun da nedir? Köşeleri vardır. Evet. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Bu sayfada 5 tane şeklimizin köşesi var. Diğer yuvarlak olan şekillerin köşesi olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi arka sayfaya geçelim. Arka sayfada bir mini test var. Soruları okuyalım, birlikte cevaplamaya çalışalım. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi köşeli bir cisimdir? Bakın A şıkkında top, B'de dünya şekli var, C'de de bir oyuncak kutusu var. Şimdi baktığımız zaman A ve B şıkkında yuvarlak şekiller olduğu için bunların köşeleri yoktur. O yüzden doğru cevap C şıkkı. İşaretledim. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi köşeli değildir? Yine şıkları inceleyelim. A şıkkında bir zeka küpü var. B'de bir varil var. C'de de bir kibrit kutusu var. Bakın A ve C şıkkı yine köşeli cisimlerdir. Ama B şıkkı yuvarlak olduğu için onun da yine köşesi yoktur. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdaki nesnelerden hangisi köşelidir? Bakın A'da bir davul resmi var. B'de kova, C'de de çamaşır makinesi var. Yine A ve B şıkkında A ve B şıkkı yuvarlak olduğu için verilen şekiller köşeli değildir. O yüzden C şıkkı çamaşır makinesini işaretliyorum. Devam edelim. Dördüncü soru. Yukarıdaki resimde kaç numaralı bölümdeki cisim köşelidir demiş. Bakın numaralandırmış. 1, 2, 3. Çocuklar baktığımız zaman A1, B2, C3 demiş. Şimdi 2 ve 3 numaralı şekiller yuvarlak olduğu için köşesi yoktur. 1 numaralı şeklin ise köşeleri vardır. Hatta bakın şöyle gösterebilirim. Şu sivri yerleri yine köşeleri işaretleyebiliyorum. O yüzden doğru cevap A şıkkı olacak. Beşinci soruya geçelim. Aşağıdaki şekillerin hangisinde köşeli cisimler kullanılmıştır? Yine bakın çocuklar şıklara bakalım. A'da davul ve top var. B'de bir şeklimiz var. C'de de dondurma resmi var. Bakın yine A ve C şıkkı yuvarlak olduğu için köşeleri yoktur. Köşeli cisimlerin kullanıldığı bakın B şıkkı var. Bakın burada hatta işaretleyebiliyorum.
Şu şekilde. O yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Şeklin hangi bölümündeki cisim köşeli değildir? Yine bakın numaralandırmış. 1, 2, 3 şeklinde. Çocuklar 2 ve 3 numaralı şekiller köşeli şekil cisimlerdir. 2 ve 3 numaralı cisimler köşeli cisimlerdir. İşaretleyebiliyorum bakın. Fakat 1 numaralı cisim yuvarlak olduğu için köşeli değildir. O yüzden doğru cevap A şıkkı. Görüşmek üzere çocuklar.